HDF'in 15 yıllık geçmişi içerisinde HDF'ye gelip giden çok sayıda politikacı, yazar oldu. Bunlardan çoğu bugün belki artık politikayla yahut yazarlıkla uğraşmıyorlar, uğraşamıyorlar ama içlerinden bir tanesi HDF'yi baştan itibaren çok iyi tanıdı ve HDF'ye şimdiye kadar da sadık kaldı. Sayın Uğur Mumcu bugün de aramızda. Lütfen kendisini kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, Sosyal Demokrat üyeler, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin sayın milletvekilleri, Sayın Başkosolos, hepinizi kendim ve gazetem adına saygıyla selamlarım. Bugün HDF dünyada kutuplaşmaların son bulduğu, küreselleşme adıyla kapitalist modelin egemenliğinin ilan edildiği bir dönemde toplanıyor. İçinde yaşadığımız dönemin kapitalizm ve Sovyet Marksizmi arasındaki bir savaşın, bir ideolojik savaşın kapitalizm, Amerikan kapitalizmi adına noktalandığı dönem olarak da görülebilir. Fakat aslında bu savaş 200 yıllık sosyal demokrasinin kendi egemenliğini ve ideolojik üstünlüğünü kanıtladığı bir dönem olarak görülmelidir. Gerçek savaş, gerçek boyut bu anlamda değerlendirilmelidir. Böyle bir dünyada artık solun bittiği, sosyalizmin dünya tarih sahnesinden çekildiği ileri sürülüyor.
Oysa emek sermaye ikileminde sömürü kalkmadıkça sol yaşayacaktır, sosyalizm yaşayacaktır ama başka modellerle yaşayacaktır. Biten, iflas eden Sovyet Marksizmidir. Yeniden doğan, gelişen, güler yüzlü, barışçı, yeşilci, emeğe saygı ve kimliğe, kişiliğe saygıyla, uluslararası kültüre dayanışmayla kucaklaşarak ulaşan yeni sosyal demokrat ve demokratik sosyalist anlayıştır. Bunun sancıları içindeyiz. Türkiye bu savaşa, bu uygarlık savaşına ne yazık ve acı ki çok geriden ve yavaş adımlarla katılıyor. Türkiye'de bugün yapılması gereken iş 12 Eylül Anayasası'nı bir an önce yürürlükten kaldırmaktır. Partilerimizin 12 Eylül'e karşı olduğunu ilan eden partilerimizin aritmetik toplamları teorik olarak bu olanağı veriyor. Bu partilerin içinde 12 Eylül faşizminin cezaevlerine gönderdiği sayın liderler de var. Yine bu partilerin içinde 12 Eylül faşizminin siyaseti yasakladığı liderler de var. Ancak ne acı ve yazık ki bu partiler bir araya gelip bir anayasa değişikliğini bu kadar süreye rağmen getiremediler. Eğer bu anayasa yürürlükteyse ve 12 Eylül yasaları yürürlükteyse Türkiye'de demokrasiden söz edilemez. Nasıl edilsin ki diyoruz ki yeni katılım, yeni yapılanma. Sendikalarla siyasal partiler arasında bağ kurma yasak. Memurların siyasal partilere üye olmaları yasak. Kendi sendikalarını kurmaları yasak. Böyle bir modelde sosyal demokrat yapılanma da olmaz. Özetle Türkiye'de demokrasinin gelişimi için birçok koşul var ama mevzuat demokrasiye uygun değil. Mevzuat izin vermiyor demokrasi. Bugüne kadar anayasa ve yasa değişikliklerinin gelmemesini siyasi partilerde egemen olan edilgen tutuma ve 12 Eylül'ün bilinç altlarında yer eden kalıntılarına bağlı. Yoksa eğer demokrasi dönemi açılacaksa bu anayasa değiştirilir. 12 Eylül faşizmini yaratanlar mahkeme önüne de çıkarılabilir.
Ama görüyoruz törenlerde emekli General Kenan Evren başta olmak üzere Sayın Başbakanımız gülüşler içinde bir araya gelebiliyorlar. Öyleyse bu demokrasi söylemlerinin bir anlamı yok, aldatmaca. Şimdi Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile DYP'nin bir araya gelmesi bütün demokratlarda, sağ ve sol demokratlarda umutla karşılandı. Çünkü toplumda Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Partisi veya Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti'nin yarattığı gerginlikler bu koalisyonla bitecek, bu koalisyonla ilişkiler yumuşayacak ve demokratikleşme paketi gündeme gelecekti. Demokratikleşme paketi bazı konularda güç olabilir. Ama şimdi soruyorum, İnsan Hakları Bakanlığı kurduktan sonra İnsan Hakları Bakanlığı ile ilgili yasayı hala çıkarmamanın ne gibi özrü var? Parasal özür mü, ideolojik özür mü, nedir özür? Demek ki parlamentomuz ve siyasal partilerimiz henüz çağdaş demokrasiyi pek anlamış değiller ya da uygulamaya geçirmiş değiller. İçlerindeki iyi niyetli unsurlara rağmen. Değerli konuklar, değerli delegeler. Dünyamız 20. yüzyılın başındaki drama yeniden sürüklenerek yeni bir korkunç döneme giriyor. Biliyorsunuz 20. yüzyıl bütün dünyada hortlayan, bütün dünyada örgütlenen etnik ayaklanmalarla başladı. Şimdi 21. yüzyıla girerken yine aynı tabloyla karşılaşıyoruz. Dünyanın dört bir bucağında etnik silahlı ayaklanmalar var. Avrupa Birliği'nden siyasal söylemlerde en çok söz edildiği dönemde Bosna Hersek'te insan kanı akıyor ve gelişmiş kapitalist ülkelerden üretilen silahlarla insanlar orada birbirlerini kıyıyorlar. Ve bütün dünya buna seyirci kalıyor. Neden? Çünkü Bosna Hersek'te petrol yok, o yüzden. Dünya tıpkı Birinci Dünya Savaşı öncesi olduğu gibi pergel ve cetvelle bölünüyor ve pergel ve cetvelle sınırlar çiziliyor. 1933 yılında Amerikan şirketleri Suudi Arabistan petrollerini ele geçirdiler. Aramco şirketini kurdular. Yine batılı petrol şirketleri İran'da Doktor Musaddık'ı devirdikten sonra İran petrollerine egemen oldular. İşte bugün yaşanan kavga, Kuzey Irak'ta yaşanan kavga, yıllık geliri 16 milyar dolar olan Musul ve Kerkük petrollerine Batı şirketlerinin egemen olma kavgasıdır. İşte bu kavga için Kürt Kürt'e, Türk Türk'e kırdırılıyor. Bunu çok açık ifade etmek gerekiyor. Değerli konuklar, dünya öyle bir iletişim çağı yaşıyor ki insanlar televizyon kanallarıyla, uluslararası haber ajanslarıyla ve çoğu kapitalist ilişkiler içindeki yazılı basınla belli yönlerde koşullandırılıyor. Örneğin Saddam Hüseyin'i savaştan önce kim silahlandırdı? Hangi Batı kapitalist ülkelerinden çıkan silahlar Saddam'a ulaştı? Bu akla çok geç gelebiliyor. Hangi kimyasal maddeleri hangi Alman şirketleri sattı? Halepçe katliamında hangi şirketlerden üretilen kimyasal silahlar kullanıldı? Bunu birçok insanımız, Alman meslektaşlarımız bile anımsamıyorlar. İşte Halepçe katliamını, Kürtlere Halepçe katliamını yapan Saddam bunu çatal ve bıçakla yapmadı. Alman firmalarından ürettiği kimyasal silahlarla yaptı. Geçen Alman Sosyal Demokrat Parti Kongresi'nde Şansölye adayı Lafontaine'in dediği gibi Alman şirketleri önce kimyasal silah sattılar Saddam'a, sonra da kimyasal silahtan arınmak için gaz maskeleri. Dünya bu kapitalist ilişkiyi, bu hunhar, bu acımasız dünyayı tanımak zorundadır. Değerli konuklar, 20. yüzyılda dünya silah ticareti 3 dönemde doruk noktasına sıçradı. İlk dönem 1913. Bütün dünyada milliyetçi akımların örgütlendiği yıllar. 1913'ten sonra biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı yaşandı ve insanlık büyük bir dram içine girdi. Yine dünya silah ticaretinin 1933 yılından sonra büyük tırmanış gösterdiği yıl 1933 yılıdır. 1933 yılında biliyorsunuz kıta Avrupa'sında nasyonel sosyalist akımların silahlı örgütlere kavuştuğu yıllardır ve İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık yıllarıdır. Üçüncü dönemde 1975'te başlamıştır, 75 yılıyla başlamıştır. Bugün örneğin Amerika'da üretilen silahların 3'te 2'si Asya ve Afrika ülkeleri tarafından satın alınmaktadır. Bu da dünya silah ticaretinin soğuk savaştan sıcak savaşa kadar her alana egemen olduğunu gösteriyor. Ülkemize dönelim. 1980 öncesi Türkiye'deki terör ve kanlı çatışma döneminde Nereden gelen silahlar kullanıldı? Genelkurmay Başkanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre ele geçen 822 bin silahın 10'da 9'u NATO ülkelerinde üretilmiştir. Milyonlarca mermi yine NATO ülkelerinde üretilip Türkiye'ye bir Varşova Paktı üyesinin topraklarından, bir Varşova Paktı üyesinin devlet şirketleri aracılığıyla sokulmuştur. Bulgar şirketleri ve Kintex şirketi Türkiye'ye milyonlarca mermi ve yüz binlerce silah sokmuş ve bu Bulgar şirketleri Türkiye'deki temsilcilerini milliyetçi, muhafazakar politikacılar, milletvekilleri, eski bakanlar ve eski Milli İstihbarat Teşkilatı mensupları arasından seçmiştir. Ve Türkiye 12 Eylül dönemine böyle bu koşullarla girdi. Türkiye tam anlamıyla Batı silah tekellerinin Türkiye'ye bir Varşova Paktı üyesini kullanarak soktuğu silahlarla destabilize edildi. Ondan sonra da olanları biliyorsunuz. Silahlı çatışma oldu mu sonunda en fazla silaha sahip olan örgüt son sözü söyler. O örgütte ülkelerin silahlı kuvvetleridir. Gelmiştir ve yönetime el koymuştur. Sonra ne olmuştur? Hükümet kimlerden kurulmuştur? MES Başkanı Turgut Özal, Cunta'nın başbakan yardımcısıdır. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nun bütün yöneticileri tutuklanıp işkencelerden geçirilirken ve idam talepleriyle ellerinde kelepçelerle mahkemelere getirilirken bir başka konfederasyonumuzun genel sekreteri de Cunta hükümetine MES Başkanı'nın yanındaki koltuğa oturarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olmuştur. Türkiye'de ondan sonra işçi hakları, ondan sonra çalışma hayatı, ekonomilerin militarizasyonu adını verdiğimiz modelle biçimlenmiştir. Örneğin banka işyerlerinde grev yapmak yasaktır. Neden? Hangi milli güvenliğe aykırıdır Sabancı, Bay Sabancı'nın Akbank'ında grev yapmak? Neden? Çünkü bu sermaye sınıfının cuntalarla olan ilişkisini göstermektedir. Bu ilişki daha sonra devam etti. Liberal olduğu iddiasıyla iktidara gelen ANAP çalışma hayatını düzenliyoruz diyerek Petkim'de de grev yasağı getirdi. Neden? Çünkü Petkim'i grevsiz bir iş yeri haline getirip yabancı sermaye ya da Suudi sermayesine satmak için.
Türkiye'de yine ANAP iktidarı tarafından getirilen terörle mücadele yasası, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu davası Yargıtay'dayken yargı hakkını da elinden alarak DİSK'in mal varlığına el koydu. Ve bu yasak düzeni bu koalisyon hükümetinin kurulduğu günlere kadar devam etti. Şimdi acıyla anımsıyorum. Acıyla anımsıyorum. Bu hükümet gelir gelmez ilk işi herhalde bu anti terör yasasının geçici maddesini kaldırıp DİSK'in mal varlığını, gasp edilen mal varlığını DİSK'e geri verecek olmalıydı. Ama bunu yapmadı, yapamadı. Değerli arkadaşlarım, doktor değilim, ölüm nedenlerini bilemem ama Türk işçi sınıfının yetiştirdiği en büyük liderlerden biri olan Abdullah Baştürk eğer ölmüşse işte bu yüzden öldü. O gün 2 saat önce konuştu. Öfkeyle bu hükümeti eleştiriyordu. Şimdi kara mizah gibi Türkiye'den gelmeden önce gazeteleri açtık. DİSK mal varlığı mahkeme kararlarıyla şu anda DİSK'e iade edildi. Ama kara mizah gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonları bu yasayı yeni ele almaya başladılar. Böyle emek saygısı olur mu? Böyle sosyal demokrasi olur mu? Şimdi sosyal demokrasiyi de böldüler, üçe ayırdılar. Şimdi değerli arkadaşlarım, iyimser olmak için çok neden vardır. İyimser olmanın nedeni değişen dünyadır. Emekçi sınıflardır, onların örgütleridir. Ama Türkiye'de karamsar olmak için de bazı nedenler vardır.